Onlar ortada yoklar 2 haftadır.
Tanıdıkları, akrabaları falan yok mudur bunların?
Yok, kimse bilmiyor.
Alo.
Ferhat neredesin? Nereye gidiyorsun?
İşim var.
Tamam bak aklından ne geçiyorsa lütfen yapma olur mu?
Bana karışma doktor. Bir yanlış yaptım, bir tane daha yapma, olur mu?
Ferhat. Bak neden bana inanmıyorsun? Ben senin kötülüğün için bir şey yapmam.
Yeter. Herkes kendi işine bakacak.
Tamam. Seni sevdiğime inanmıyorsun. Senin kötülüğün için bir şey yapmayacağıma inanmıyorsun. Lütfen bari dinle.
Ben sana dedim değil mi? Bir şans verdim, doğruyu söyle dedim. Şimdi çok geç doktor.
Teyzoşum ne yapıyorsun hamile hamile çıkmışsın oralara.
Perde asıyorum.
<laughs>
Evlat o zaman.
İyi tamam hadi ben halledeyim. Gerçi nasıl çıkacaksam oraya. Ay.
Ferhat abi hiç iyi yapmadı. Var ya görse senin böyle tepelere çıktığını nasıl fırça atardı.
O kendine baksın.
Niye kızdı ya o kadar? Her zaman olan mevzu. Niye sinirlendi ki?
Bana olan aşkı bitti demek ki Jülide.
Ay teyze, saçmalama ne olursun. Sizin aşkınız öyle kolay kolay bitecek türden bir aşk değil.
Bazen aşk galip gelmiyor maalesef. İnandığın her şey bir sebepten bir gün bir bakıyorsun yalan olmuş. Ben çok inanmıştım onu iyileştirebileceğime. Ama bir yalana inanmışım. Maalesef.
Öyle de deme şimdi.
Gerçek bu. Gerçek bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.